Enes Furkan Bilgiçli imzasıyla düzenlenen Global Starlar ödül törenindeyiz. Şimdi yanımızda Hamide Mazlum var. Hoş geldiniz Hamide Hanım. Öncelikle nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyiyim. Siz?
Teşekkür ediyoruz. Bizler deyiz. Bu gece hangi dalda ödül alacaksınız?
En başarılı yaşam koçu.
Kendinizden bize biraz bahsedebilir misiniz? Neler yapıyorsunuz?
Gaziantep'te yaş- e, fizi- Simya ve Şifa Yaşam Koçluğu Merkezi olarak hizmet veriyoruz. Fiziksel ve ruhsal şifalar üzerine çalışmalarımız var.
Bu ilk ödülünüz mü olacak?
İkinci.
Umarım uğur ve şans getirir bu gece size. Daha nice güzel ödül geceleriniz olur. Sizi ödülünüzü almak üzere içeri uğurluyorum Hamide Hanımcığım. İyi geceler, iyi eğlenceler diliyorum.
Çok teşekkür
Yılın en başarılı yaşam koçu. Alkışlarınız Hamide Mazlum için gelsin lütfen. Verdik mi biz Hamide?
Vermedik.
Vermedik, tamam.
Hamide Hanım yılın en başarılı ya- yaşam koçu ödülüne layık görüldü.
Evet. Geliyor maviler içinde saks mavisi.
Hamide Mazlum.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz Hamide Hanım.
Tebrik ediyoruz.
Merhabalar.
Çok teşekkür ederim. Yaşam koçu olarak bir iki kısa bir şey söylemek istiyorum. Bugüne kadar bugüne kadar iyi niyetli çabalarınızın birçoğu değersizlikle karşılık görmüş olabilir. Ama ne hayallerinizden ne de kendinizden asla vazgeçmeyin. Hayat bir yerlerden ödül göndermeye devam ediyor çünkü.
Harikasın.
Ne kadar güzel bir söz.
Bu arada ödülünüzle elbiseniz aynı renk, totem oldu.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Totem yapıldı şu an. Nice ödüllere o zaman.
Evet. Hepimiz için nice ödülleri olsun.
Evet, tebrik ediyoruz alkışlarla.
Çok teşekkürler Hamide Hanım.
Sizi yerinize uğurluyoruz.
Çok sağ olun.